Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle efsane şeyler yapacağız.
Da, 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can.
Ne, yap- ne mi yapacağız? Bir, kontrol oyununu tam yüz altmış liralık değerindeki kontrol oyununu bedavaya alacağız. İki, Discord Nitro. Discord Nitro'yu tamamen ve ücretsiz bir şekilde satın alacağız. Bakın, sınırsız bir şekilde de satın almayı açıklayacağım, nasıl olacağını da söyleyeceğim. Ve üçüncü, Epic Games'ten herhangi bir oyun yetmiş dokuz liralık üstü bir oyunu satın aldığınızda tam tamına altmış liralık indirim kuponu vereceğiz size arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle ee, Epic Games başlatıcısına girmenizi tavsiye etmiyorum. İnternetten, yani Google'dan ya da Opera'dan yaparsanız daha iyi olur. Daha kolay ve hızlı olur. İnternetteki Epic Games mağazamıza geliyoruz. Kaydımızı yaptık ve karşımıza direkt burası çıkıyor. Keşfet. Bu keşfet ekranında e, mega indirimler falan da var, isterseniz bakarsınız. Ücretsiz oyuna tıklıyoruz. Önce ücresiz oyunu vereceğiz. Sonra Disco'yu, Nitro'yu göstereceğiz ve mega indirim. Aa, kapattım siteyi. Tamam, onu açarız birazdan ve onu göstereceğiz. Evet, şimdi ücresiz oyuna tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kontrol, buraya direkt artıya basıp ekliyorsunuz. Bu mağazanıza geliyor. Ben daha önceden eklediğim için şimdi gelmedi. Daha fazla bilgi dedi. Siz oraya basarak ekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ve ücresiz oyunun altında Discord Nitro mega fırsatı yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz ve karşınıza Discord Nitro, doğru duydun, İlk kez doğru bilmem ne anlatıyor. Arkadaşlar, bu Discord Nitro'yu alabilmenizin şartı daha önceden Discord Nitro satın almamış olmanız. Eğer daha önceden Discord Nitro kullanmamışsanız çok rahatlıkla bedava ve sınırsız şekilde Discord Nitro'nuzu alabilirsiniz. Peki bu nasıl olacak? Şimdi ücresiz yazıyor ve teklif yirmi dört Haziran'da sona eriyor ve üç ay vereceklerini söylüyorlar normalde. Şimdi ücretsize tıklıyorsunuz ve burada gelen ekle yerine tıkladığınızda bende zaten var diye gözüküyor. Siz buraya tıklayacaksınız ve ekleyeceksiniz. Bu kadar. Peki bu nasıl üç ay süresi olacak bunun? Peki siz bunu nasıl sınırsız yapacaksınız anlatayım. Öncelikle farklı bir Epic Games hesabı açmanız gerekiyor. Böyle üç beş tane Epic Games hesabı açın. Ayrı ayrı Epic Games hesaplarından bu Nitro'yu alın ve hesabınıza aktarın. Böylece istediğiniz gibi Discord Nitro'yu Sınırsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son yapacağımız şey olan bize verilen tam tamına altmış liralık indirim kuponu nasıl kullanılır, nasıl alınır sorusu. Şimdi öncelikle indirim kuponu nasıl alınacağınızı şöyle söyleyeyim. Herhangi bir yetmiş üzeri, e, yetmiş liralık üzeri bir oyun aldığınızda bu indirim kuponu size geliyor. Peki siz yetmiş liralık üzeri oyun almanıza gerek var mı? Tabii ki hayır. Çünkü bu oyunumuz tam tamına yüz altmış lira. Yani bu oyununuzu sepete eklediğinizde, işlemi tamamladığınızda yüz altmış liraya oyunu aldığınızı görüyor ve size indirim kuponunu veriyor. Peki bu indirim kuponu nereden yapıyoruz? Burada sağ üstte bulunan hesabımızın ismine gelip kuponlara tıklıyoruz. Ve işte direkt, direkt kuponumuz geliyor. Epic kuponu diye geçiyor. Kupon yani direkt size altmış liraya vermişler. Git istediğin oyunu al. altmış lira insin yani, o kadar güzel bir şey ki. Burada da yazdığı üzere fiyatı seksen liranın üstündeki her oyun. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer, e, çok boş yaptıysam ve boş boş uzattıysam kusura bakmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoya sevdiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda, bir sonraki efsane indirim, kupon, o bu şu oyunlarda tekrar görüşmek üzere. Kanalımızı takip alarak bu gibi etkinliklerden haberdar olmanızı sağlıyoruz arkadaşlar. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Videomuzu beğendiyseniz abone <laughs> yapmayacağım ya, bana ne. Yaptık işte yettiği kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.